Cemre! Meral! Cemre!
Nereye kaçıyorsun Eylül?
Bu adamda kurtuluşun yok senin.
Hayır, hayır bırak beni!
Boşuna çırpınma lan.
Bırak beni ne olur bırak! Ne olur bırak! Kızlar! Kızlar yardım edin bana, yardım edin! Ne olur yardım edin! Kızlar! Kızlar! Cemre, Songül yardım edin! Yardım edin bana ne olur! Kızlar! Ne olur kurtarın beni buradan. Ne olur yardım edin bana, ne olur. Ne olur kurtarın beni.
Ne zaman bitecek ya bu ameliyat?
Bilmiyorum ki Güney. Yeter ki Kemal iyileşsin. Vallahi saatlerce beklemeye razıyım.
Hallettim çocuğun nikah işlerini.
Doktor bey, ne zaman kendine gelir bu?
Maalesef bilemiyorum. Çok ağır yaralar almış. Ya biz elimizden geleni yaptık ama uyanıp uyanmayacağı bile meçhul.
Ne?
Ya uyan ya Allah cezası uyan. Eylül nerede? Eylül'ün yerini söyle.
Bırak adamı, ne yapıyorsun? Bana bak Kemal. Eylül'ün yerini söylemeden ölmek yok. Duydun mu beni?
Ya söyle arkadaşımız nerede söyle. Ya uyan söylesene ya söyle.
Meral tamam sakin ol.
Kızlar sakin olun ya. Sakin olun.
Ya nasıl sakin olalım hocam? Adam yaşarken kötülük yapıyor, ölürken bile kötülük yapmaya çalışıyor.
Sakin olacağız Songül. Eylül'ün yerini öğreninceye kadar sakin olup bekleyeceğiz, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Ay sinirden mi nedir bilmiyorum, böyle kolum kalkmıyor bugün.
E işe gitme o zaman, tatil yap bugün.
Aa, doğru diyorsun kızım. Ben bugün tatil yapayım. Ah Defne, hangi dünyada yaşıyorsun kızım sen ya? Hadi kızım ben gidiyorum. Sen de buraları topla, tamam mı canım? Efendim?
Nazan Hanım merhaba, ben Pelin Hemşire. Teyzenizin eşyalarını alırken kolyesini unutmuşsunuz. Bugün gelip alabilir misiniz?
Tamam, geliriz, sağ olun.
E, ne olmuş?
Teyzemin kolyesi hastanede kalmış. Sen bugün gidip onu al, olur mu canım?
Ay anne, değerli bir şey midir? Ay inşallah altındır ya. Hemen bozdururuz, bana istediğim ayakkabıyı alırız.
Ay Defne, kızım sen paradan başka bir şey düşünmez misin?
Vallahi anneciğim paramız varken düşünebiliyordum ama bu kadar fakirken para bir saniye bile aklımdan çıkmıyor.
Sus Defne, vallahi bak iyice sinirleri tepeme çıkaracaksın. Git bugün o kolyeyi al oradan. Hı. Al. Teyzemin evinin anahtarı. Onun hemen evinin karşısında bir tane bakkal var. Oraya bırak. Adama da kiranın kalanını ödediğimi söyle.
Oh ya ne ala. Bizim beş kuruşumuz yok. Sen gidip teyzenin kirasını mı ödedin?
Gerçekten bugün sen bana sinir krizi geçireceksin. Ben çıkıyorum hadi.